Cihan sağ olsun gene bağış yaptı. Bu hesaba silah banner'ını pulluyoruz. Bu benim ikinci kastığım hesap. Gördüğünüz gibi bu hesap. Zhongli'ye, Homa bir de Mona'ya falan Wisit lazım. Bakalım. Kaderimiz ne şekilde olacak? Haydi bakalım ilk onlu gelsin. İlk onlu gelsin bakalım. Dön sarıya. Döndü. Allah! Daha hızlı hızlı. En sevdiğim. Güzel. Güzel. Verir misin bir çift be? Bir çift verir misin be? Daha ilk onludan. Temiz. Amos ver be. Ay ellerim kaşınıyor. Oo, hadi. Hadi be. Çift ver be. Homa geldi. Hadi bir tane daha. Bir tane daha var be. Bir tane daha ver be. Bir tane daha. Bir tane daha ver be. Gözünü seveyim. Bir tane daha ya. Lan bir tanecik daha ya. Bir tanecik daha. Bir tanecik daha. Tam bir tanecik daha. Ya ah be. Homa'yı aldık. Witsit yok hala. <laughs> İki tane 4 star da gelmişti. Neyse Witsit için biraz daha basacağız. Piti çok başlardaydı ya. 20 tane atmıştım. Piti çok yoktu yani. 20 tane atmıştım buraya. Piti burada. 20 23 tane mi ne atmıştım yani. Oo, hadi bakalım. Bir Witsit lazım. Witsit için atalım biraz. Hadi bir Witsit be. Witsit, Witsit. Lan bir sarıya dönseydi var ya. Ay. Witsit. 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 Fish mi? Ne alaka abi fish? Witsit lazım ya. Atmayacak galiba Witsit. Ya yapma. Aha geldi bir tane. Güzel. Güzel. Fish de geldi. Yani şimdi durmak lazım aslında mantıklı olan. Burada neredeyiz biz? Burada baştaymışız. Değmez. Burası ne durumda? Ha buradan bir tane Xingqiu lazımdı. Bir tane Xingqiu alalım şuradan ya. Değil mi? En son şey geldi. Sacrificial geldi. Bir tane Xingqiu lazım ya. Hadi bir tane Xingqiu gel. Xingqiu. Gel babaya gel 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 gel. Aa Xiaoling çıktı. Lan Xingqiu gel be. Hadi koçum. Nerede gelmiş bu? Ha göstermiyor ki. Tekli atayım ya. Onlu atmayalım bari. Bir tane Xingqiu lazım ya. Hadi koçum ya. Bir tane Xingqiu. Bir tane Xingqiu. Altıncı konusu lazım ya Xingqiu'nun. Bir tane lazım. Bir. Bir tane Xingqiu. Hadi. Hadi koçum be. Bir tane Xingqiu ya. Hu Tao gelmez ya. Rate up da yok zaten. Bir tane Xingqiu lazım ya. Bir. Yalnızca bir tane. Hadi. Hadi. Ya. Hadi koçum ya. Heh, ver Xingqiu'yu. Ver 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 ver. Ver Xingqiu'yu. Ya bu ne abi?
<laughs> Ya şeyin laneti gibi olacak bu ya. Konspir Hu Tao çıkardıydı ya, bir tane fiş çıkaracağım diye Albedo Konspir aldıydı ya. Aynı hikayeye gelecek var ya. Baz onlu basmam ya, tekli basıyorum. Bir tane Xingqiu lazım abi. Şu mora dön abi, illa köküne kadar bizi götürttürme ya. Dön mora. Hadi be abicim ya. Benim hesap ya, yan hesap bu da. Hadi oğlum ya. Gösteririm onu ya. Şimdi videoda söylemeyeyim de onu. Karakterle oynuyoruz işte. Orada tıkladığın zaman üzerine gösteriyor zaten ya. Yazdım oraya açıklamasını. Hadi be abi. Ya bir tane Xingqiu vereceğim, bitecek bu iş ya. <clears throat> Homa'yı erken verdi, Xingqiu da eziyet ediyor ya. Hadi abi ya. Hadi artık ya. Niye bu kadar zorladın ya? Ha? Ver şu Xingqiu'yu. Hadi artık, hadi hadi hadi. Ya. Xingqiu'yu vermeyecek, inat etti ya. Şuraya bak, sonuncu konstruyor burada. Bu ne oldu? 2. Xiaoling ne durumda? Xiaoling'e de bir tane lazım. İkisine de bir tane mi lazım? Xingqiu ya da Xiaoling'e de. Ya var ya. Salla onunla. Hu Tao gelecek sonra ya. Ne çıkmış bir hesabı en son? Hu Tao istemiyorum harbiden hiç ya. Ganyu çıkmış en son. Rate up yok. Diğer şeylerden de bir şey lazım değil ki bu hesaba. Neydi onun adı?
あれ、ドドコどこ？
Ne gelebilir? Yok ki 5 star eksiği de yok yani. Rate up için şu karakter gelse falan diyeceğim ama.
母は反
Kaldı ya da böyle bırakacağız Xingqiu'yu falan ya. Yani. Buradan Homa da geldi. Widsith kaç tane oldu?
省室。怪我人いるところに。
Widsith ne durumda? Bir tane var. Bir tane Klee'ye, bir tane şeye vereceğiz. Bir iki Widsith daha çıkaydı iyiydi de. Çıkmadı vallahi. Markette Xingqiu var ya.
陣団長あり。
Markette Xingqiu var da işte. Silahı onlu sallasam da 34 tane olacak mı ki bu ya? Ya olmazsa.
Yok benim hesap ya. Yan hesap bu. Hu Tao neden istemiyorsun? Ya diğer hesap, ana hesapta var zaten Hu Tao ya. Aynı şeyden olmasın. Şuraya atayım bari onu da Witsit falan çıkartırız. Silah daha mantıklı gibi aynen. En azından şu marketten de şeyi alırız. Neydi onun adı? Öbürünü Wits. Ya 30 oldu. 34 lazım. Dön sarıya lan. Witsit ver. Ha, verdi. 2 de şey oldu mu 34? 36, tamam bitti. Güzel, tamamdır. Marketten de Xingqiu'yu aldık mı?
赤字は一貫。
Bu iş tamam. Güzel. Wolf çıkarsa zor ya Wolf. Wolf kovalamak zor. Tamamdır. Buradan da Xingqiu'yu aldık mı? Tamam, altı konsoldu. Tamamdır. Bu işte bitti böyle. Bana Wolf çıkmaz ya. Bana paso Homa çıkıyor buradan ya. Wolf çıksa iyi güzel de. Paso Homa çıkıyor. Wits'de kaç yaptık? İyi. Bir tane şey, bir tane şey. Bir tanesini rank 2 deriz. Bir tanesi de şey olur. İyi olduğu kadar artık böyle. İdare edeceğiz. Homa'yı da sonra şeye kasarım. Zhongli'ye kasarım. İyi, bu da böyle bitsin ya. Tamamdır. İzlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Böyle bir pull videosuydu. <laughs> Ya, istediğimizi aldık en sonunda. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.